Parti olarak iktidara geldiğimizde mevsimlik tarım işçilerimizi de unutmayacağız. Bütün sorunlarınızla birer birer ilgileneceğiz. Çavuşlar ve dayı başları dahil olmak üzere mevsimlik tarım işçilerini sigorta kapsamına alacağız. Beş yıl boyunca sigorta primlerinizi biz ödeyeceğiz. Geçmiş çalışmalarınızı Geçmiş çalışmalarınızı belgelemeniz halinde geriye doğru borçlanma imkanı sağlayacağız. Borçlanma süreleriniz kadar faizsiz olarak vadelendireceğiz. Kırsal hizmetler kapsamında mobil ve sabit konteyner barınma istasyonları kuracağız. Bu istasyonları istenirse belli sürelerde aynı ailelere tahsis edeceğiz. Her haneye mutlaka temiz içme suyu sağlayacağız. Elektrik enerjinizi imkan varsa mobil, yenilenebilir enerji istasyonları üzerinden, imkan yoksa ortak elektrik şebekesi üzerinden sağlayacağız. İlkokul ve okul öncesi için mobil okullar açacağız. Ortaokul ve lise eğitimi için taşımalı eğitim imkanı sağlayacağız. Her konteyner istasyonu için geçici aile planlaması ve sağlık istasyonları açacağız. Ev ekonomisi eğitimleri vereceğiz. Gezici sinema, kütüphane ve kültür evleri hizmetleri sağlayacağız. Çalışma yerlerine gidiş gelişleriniz ve uzun yol seyahatleriniz için Tarsim üzerinden tarımsal risk ve kaza sigortanızı yapacağız. Kısacası sizleri sefaletin ve yoksulluğun boyunduruğundan kurtaracağız. Kendinizi yalnız ve çaresiz hissetmenize engel olacağız. Kazançlarınızı aile başına en az asgari ücret düzeyine çıkaracağız. Eksik kalan günleriniz olursa Tarım Bakanlığı'ndaki benzer işlerde tamamlama imkanı sağlayacağız. Kısacası soframıza getirdiğiniz gıdalar için sizlerden helallik alacağız. İYİ Parti iktidarında kimseyi sahipsiz, aç ve açıkta bırakmayacağız. Bundan emin olun. Aziz milletim, mevsimlik tarım işçilerimizin şartları böyle. Peki çiftçilerimizin durumu nasıl? Ne dedi Ali kardeşim? O kadar emek verip ürettiğimiz mahsul tarlada kalıyor dedi.
O kalıştan da mağdur biz oluyoruz dedi. Yüzde yüz haklı. Bir dokun bin a işit. Toprağı işleyip karnımızı doyuran çiftçimiz borç batağında. Üç yıldır anlatıyoruz. Çiftçiler borç batağına sürükleniyor, ödeyemez hale geliyor diyoruz. Ne ekim dikim yapacak parası var, ne de hayvanına verecek yemi var. Yem, mazot, ilaç, gübre, elektrik, tohum, besilik dana, düve fiyatları tavan yaparken çiftçinin bunlara verecek parası yok. Kendi kaynağıyla işletmesini çevirecek parası yok. Yıllardır bunları borçla döndürüyor. Çiftçimiz borç sarmalında boğulurken iktidar ithalat lobilerine teslim olmuş, hatta esir olmuş. Türkiye'de tarım bitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Çiftçilerimizin sadece bankalara olan borcu Ocak ayı itibariyle yüz kırk üç milyar lira. Tarım kredi kooperatiflerine de on iki milyar lira borçları var. Buna piyasaya olan, yani bayilere ve esnafa olan en az elli milyar lira borcu da ekleyin. Çiftçimizin toplam borcu iki yüz milyar lirayı aşıyor. Buradan önce Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Çiftçi bu haldeyken ortalıkta bakanım diye gezmeye utanmıyor musun kardeşim sen? Bu çiftçi böyle bir beceriksizliği, böyle bir iş bilmezliği hak etmiyor. Tarımla alakası olmayan böyle vasıfsız bir yönetim anlayışını hak etmiyor. Ayıptır, günahtır. Arkadaşlarım diyor ki, senin bakan olmadan önce yönetim kurulunda yer aldığın şirkette yüz bin avro, yani neredeyse bir milyon lira huzur hakkı alınıyormuş. Huzura bakar mısınız? Bir an önce git, Sayın Erdoğan'dan rica et, seni yeniden huzura kavuştursun kardeşim. Sen de huzura kavuş, çiftçi de huzura kavuşsun, tarım emekçileri de huzura kavuşsun. Ve çiftçimizin de huzuru daha fazla kaçmasın. Değerli dava arkadaşlarım, meclise bir torba yasa getirdiler. İçine çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine olan borçları içinde bir madde eklemişler. Eklemişler eklemesine ama tam bir kurnaz tilki hikayesi. Borç yapılandırıyoruz diye ambalajlıyorlar ama faizi yüzde on birden yüzde on sekize çıkarıyorlar. Ayrıca nedense torbada bankalara olan borçlar yok. Bankalara olan takipteki beş buçuk milyar borç ne olacak? Bankalar traktörlere, ineklere, tarlalara el koymaya devam mı edecek? Bunun cevabı yok. Böyle çiftçi desteklenmez. Çiftçimiz bu borçları ödeyemez. Bu kafayla gidilirse ya ürün azalır ya da üretimden çıkmak zorunda kalır. Her iki durumda da Türkiye açısından felaket olur.
Buradan çiftçilerimize seslenmek istiyorum. İYİ Parti olarak ilk önce mecliste bankaların takip, takibindeki çiftçi borçlarının da torba yasaya dahil edilmesi için mücadele edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. İlk sandıkta milletimiz yetkiyi bize verdiğinde ise ilk iş olarak çiftçilerin banka ve kredi kuruluşlarında takibe düşen borçlarını ilk aldıkları koşullar içinde sübvansiyon haklarını kaybetmeden tasfiye edeceğiz. Faizlerini, dosya ve takip giderlerini sileceğiz. İlk şartları neyse o şartlarda bir yıl ödemesiz, ertesi yıl faiz ödemeli, beş yıl eşit taksitler halinde tahsil edeceğiz. Tek şartımız olacak. O da bu süre zarfında üretime devam etmek. Çiftçilerimizin sadece takipteki borçlarının değil, yaklaşık otuz beş milyar liralık işletme sermayesi borçlarının da tasfiyesini kısa vadede gerçekleştireceğiz. Bunun için Türkiye Tarımsal Ürünler Düzenleme Kurulu üzerinden üstleneceğimiz dengeleyici piyasa aktörlüğü rolümüzü tercihen borçlu çiftçilerden ürün alarak yerine getireceğiz. Böylelikle çiftçilerimizin kısa vadeli borçlarını beş ila yedi yıl içerisinde sürdürülebilir bir seviyeye çekmelerini sağlayacağız. Bunları yapacağız. Çünkü biz tarafız. Çünkü tarımı bir milli güvenlik meselesi ve milli beka meselesi ve kalkınmanın lokomotifi olarak gördüğümüz için çiftçimizden yana tarafız. Çünkü ucuz ve kaliteli gıdaya erişimin en doğal hakkı olması gereken vatandaşlarımızdan yana tarafız. Çünkü haktan yana, haklıdan yana tarafız. Aziz milletim, biz yapacaklarımızı söyleyince ilk sözleri hep aynı. Kaynak nerede? Türkiye'nin kaynağı var. Sorun şu: AK Parti iktidarı ve Sayın Erdoğan memlekette üreten, istihdam sağlayan kim varsa hepsine düşman. Varsa yoksa eş, dost, yandaş. Türkiye'nin kaynakları o beş müteahhidin ayaklarına seriliyor. Bu kifayetsiz yönetim anlayışının ve müteahhit aşkının sonunda ekonomide oluşan hasar ortada. Pandeminin etkisiyle de artık her sektör dertli. Peki durum böyleyken üreteni, istihdam yaratanı koruyayım, kollayayım demesi gereken iktidar ne yapıyor? Kurumlar vergisini arttırıyor. Yani iş dünyasına destek olacağına sırtına yeni bir yük daha getiriyor.
Kurumlar vergisini iki bin yirmi yılı için yüzde yirmi üçe, iki bin yirmi bir yılı için de yüzde yirmi beşe çıkarmaya hazırlanıyor. İşte size AK Parti'nin olağanüstü ekonomi vizyonu. Özel sektör nasıl küstürülür? Temalı bir kanunun çıkar, kanunu çıkarın deseler ortaya ancak böyle bir kanun çıkar. Allah aşkına siz bu ülkenin çalışanından, üreteninden ne istiyorsunuz? Hakkıyla, helaliyle kazanmaya çalışana neden gıcık oluyorsunuz? Böyle iş bilmez bir ekonomi yönetimi olabilir mi? Böyle ahmaklık olabilir mi? Bu akıl dışı adımlar yetmiyormuş gibi bir de üstüne utanmadan kısa çalışma ödeneğini kaldırdılar. Neymiş? İşsizlik fonunu, işsizlik sigortası fonuna çok yüklenmişler. Yahu o fon sanki babanızın malı. Şubat iki bin yirmi birde bir milyon iki yüz doksan altı bin kişi kısa çalışma ödeneği aldı. Bu çalışanlarımıza yapılan ödeme ortalama bin beş yüz seksen sekiz lira. Bu parayı kesince ne olacak? İşveren o işçileri çıkaracak. Peki o zaman devlet ne yapacak? Ortalama bin üç yüz altmış lira işsizlik maaşı ödeyecek. Yani o fondan neredeyse aynı para çıkacak. Bir de üstüne eğer bir buçuk milyon kardeşimiz işsiz kalırsa, yani üretimden çıkarsa en az kırk beş milyar liralık bir milli gelir kaybıyla karşı karşıya kalacağız. Sayın Erdoğan, anladık devlet yönetmeyi bilmiyorsun. Anladık ekonomiden de anlamıyorsun. Allah aşkına matematikte mi bilmiyorsun? Böyle bir hesap kitap kabiliyetiyle ülke mi yönetilir? Allah akıl fikir versin. Aziz milletim, Türkiye'nin aşılamayacak sorunu yok. Liyakatli kadrolar ve akılcı bir yönetimle Türkiye'nin üstesinden gelinemeyecek sorunu yok. Yeter ki devlet ciddiyetle yönetilsin. Yeter ki devleti yönetenler önce millet, önce memleket diyebilsin. Bu iktidar kendilerini her makama getiren milletini unuttu. Unutmakla kalmadı, sadece kendi ikballerini sağlamak için bir de ucube sistem icat etti. Ve bu ucube sistemin Türkiye'yi üç yılda getirdiği yer ortada. Gelişmiş ülkelerde yüzde biri bulmayan, gel-, bulmayan, gelişmekte olan ülkelerde ise yüzde dörtlerdeki enflasyon Türkiye'de yüzde on altı. Gelişmiş bazı ülkelerde faizler eski, ekside. En yükseği yüzde bir, yüzde bir buçuk. Türkiye'de ise faizler yüzde on dokuz oldu. Paramız pula döndü. İşsizlik rakamları ortada. Tarımdan sanayiye her sektörde üretim düşmeye devam ediyor. Yani millet olarak gelirimiz azalıyor. Fakirleşiyoruz, işsiz kalıyoruz. Gençlerimizin hayalleri, yarınları çalınıyor. Bu düzen böyle gitmez. Bu düzen böyle gitmiyor. Gittiğimiz her yerde kulaklarımızla duyuyoruz. Millet bizi çağırıyor.
O kutlu çağrıyı duyuyoruz ve büyüyerek iktidara yürüyoruz. İYİ Parti iktidarında iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi inşa edeceğiz. Demokrasi işleyecek, hukuk işleyecek, adalet olacak. Bunlar olunca yatırım gelecek. Her işi ehline verip Türkiye'nin potansiyelini yeniden harekete geçireceğiz. Yapamazsınız diyenlere, kaynak nerede diye söylenenlere tek cevabım var. Yapacağız. Biz yapacağız. Siz de kıskançlıkla izleyeceksiniz. Kurduğunuz bezirgan saltanatına nasıl son verdiğimizi, milletin parasının millete nasıl harcandığını, yokluğa mahkum ettiğiniz bu aziz milleti nasıl zengin, mutlu ve huzurlu kıldığımızı izleyeceksiniz. Değerli dava arkadaşlarım, hazır olun, vakit yaklaşıyor. Türkiye makus tarihini bir ke- talihini bir kez daha yenmek için gün sayıyor. İyi ve cesur insanlar geliyor. Bir kabusun arkasında ardından ülkemiz ve milletimiz için yeniden güneş doğuyor. Sokak sokak, kapı kapı dolaşacağız. Hakikati milletimize anlatacağız. Yorulmaksa yorulacağız ama yılmayacağız. Milletimizi de, ülkemizi de bu cendereden mutlaka çıkaracağız. Bu kutlu yolda Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Bu neydi ya? Muhteşem.